Ebu Hureyre ve Ebu Said radıyallahu anhuma Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şöyle işittiklerini bildirmiştir. Cuma gününde öyle bir saat vardır ki o esnada bir kul namazda bulunur ve Allah azze ve celle'den bir şey isterse mutlaka ona verilir. Ebu Seleme şöyle demiştir. Dışarı çıktım ve Abdullah bin Selam'la karşılaştım. Dedim ki Ebu Hureyre ve Ebu Said'in bunu söylediklerini işittim. Abdullah peygamberin adını anmaksızın şöyle dedi. Allah Azze ve Celle'nin kitabında gündüz 12 saattir. O saat gündüzün son saatidir. Dedim ki ama onlar o saat namaz vaktidir dediler. Oysa bu saat namaz vakti değildir. Bunun üzerine Abdullah şöyle dedi. Sana ulaşmadı mı? İşitmedin mi ki Peygamber aleyhissalatü vesselam bir kul namazı beklediği sürece namazda sayılır buyurmuştur.
Evet, bu rivayet de bütün rivayetleri cem edecek bir rivayet. Yani hadisi kısaca şerh edecek olursak, meseleyi bununla kapatacağız zaten. Zamanın sahibi Allah'tır. Bakın farkındaysanız Allah Azze ve Celle duanın kabul şartı olarak Cuma'nın bir vakti olarak zikretmiş. Demiş ki Cuma günüdür. Çünkü zamanın sahibi Allah'tır. Ecri veren Allah'tır. Allah Azze ve Celle bir ayette der ki Allahu yebsutu rizqa limen yeşâ'u ve yakdir. Allah dilediğine rızkı bol verir, dilediğinden kısar. Şimdi Allah dilediğini yapar. Şöyle diledi, dedi ki Cuma günüdür dedi. Duanın kabul şartlarından bir tanesi. Neden? Çünkü mülk onundur. Dilediği gibi tasarruf etme hakkına sahiptir. Ve akabinde günün içinde olduğunu söyledi. Yani 12 saatin içinde olduğunu söyledi. Burada da bir gizlilik var. Allah Azze ve Celle o zamanı gizli tuttu ki insanlar cuma günü bütün gün ibadet etsinler. Yani o günü yakalasınlar. Amaç gaye o. Burada anlatılmak istenen en önemli nokta günün, zamanın, vaktin maliki Allah'tır. Allah dilediği gibi tasarruf etme hakkına da sahiptir. O dilediği vakti bereketli kılar. Dilediği vakitte insanların ibadet etmesini ister. Nasıl ki bugün bizim 5 vakit namaz kıldığımız gibi Allah böyle tayin etmiş. O dilediğini yapar. Diyemezsin neden bu saatte değil, neden şu saatte diyemezsin. Çünkü zamanın sahibi odur. O dilediği vakitte bizden ibadetlerini kabul edecektir.
Biz böyle diyoruz yani. İnsanlar kendi kafalarına göre zamanı sanki bağımsız bir varlıkmış gibi görmesinler. Zamanın maliki Allah'tır diyeceğiz ve Allah dilediği vakit duaları, ibadetleri kendisine kabul edecektir diyebiliriz. Burada yine başka bir nokta ise yine gündüzün 12 saat olduğuna dair de sahabeden gelen bir rivayet daha olduğunu gördük. Yani gündüz 12 saattir demiş olduğu. Son nokta olarak şunu da söyleyip meseleyi bitireceğim. Allah Azze ve Celle bu ve benzer rivayetlerde şunu söylüyor. Bir hadisi kutsi'de. Ademoğlu dehre, zamana söverek bana eziyet ediyor. Dehr benim, emir benim elimdedir. Geceyi gündüzü çeviren benim. Hatırlarsanız Kitab-ı Tevhid'de bununla alakalı bir bab işledik. Zaman Allah Azze ve Celle'nin tasarrufu altındadır. Geceyi çeviren Allah'tır. Gündüzü çeviren Allah'tır. Yağmuru yağdıran Allah'tır. Rüzgarı getiren Allah'tır. Sizlerden biri ona söverse işte bu söz gerek direkt gerekse dolaylı yoldan Allah'a ulaşmış olur. Allah Azze ve Celle zamana ve bu tür şeylere sövmemizi yasaklıyor. Çünkü çeviren Allah'tır. Bütün her şey onun mülkü altındadır, onun tasarrufu altındadır. Ondan dolayı bunun başka lafızları da var. Burada Allah Azze ve Celle bizzat zamanın kendi elinde olduğunu, tasarrufun sahibinin bizzat o olduğunu söylüyor ve sövmeyi yasaklıyor. Oluyor mu cahiliye toplumunda? Oluyor. Allah şu yağmurun belasını versin diyor haşa. Veya şu rüzgarın belasını versin. Yok işte böyle ağza alınmayacak kötü kötü küfürler eden insanlar da var. Rüzgara, zamana, ömre şarkılarda geçiyor. Sövüyorlar, sövüyorlar, sövüyorlar. Halbuki bunlar Allah'ın elindedir. Allah Azze ve Celle kullarına dilediği tasarrufu yapıyor diyebiliriz. İşte kardeşler, bunların hepsini cem edersek şunu söyleyebiliriz ki gece ve gündüz Allah'ın ayetlerindendir. Bunları düşünelim ve insanlar üzerindeki faydalarına bakalım. Gece dinlenmemiz için, gündüz çalışmamız için birer ayettir ve kullara yapılmış bir rahmettir. Ve bununla beraber en önemlisi zamanı anlayabilelim diye gece ve gündüz tayin edilmiştir. Derste anlatılmak istenen bunlardır. Nice krallar, nice padişahlar ve nice emirler, komutanlar Bütün güçlerini toplasınlar bakalım. Geceyi gündüze, gündüzü geceye çevirebilecekler mi? Hadi denesinler bakalım. Yapamayacaklardır. Çünkü bunlar hepsi Allah'ın kudreti altındadır. Onlar isterler bir saat geri alalım. Onlar isterler bir saat erkene alalım. Bunu yapamayacaklardır. Güneşi durduramazlar ki gündüzü durdurabilsinler. Geceyi durduramazlar ki. Dolayısıyla bunu yapamazlar. İşte insanların hayrete düştüğü, çaresiz kaldığı konulardan bir tanesi budur. Diyebilirsiniz ayların yerini değiştirmek. Bunlar sadece dilde olan şeyler. Allah katında ayların isimleri de vakitleri de değişmiyor. Sadece bu insanlar hadsizlik yapıp ayları 13 yapıyor, 11 yapıyor, 10 yapıyor. Sadece dilde bunu yapıyorlar. Yani Allah'a şirk koşuyorlar. Bugün mesela hepsi Allah'a şirk koşuyor. Allah Azze ve Celle'nin mülkünde, ilahlığında haşa bir eksiklik oluyor mu? Yok. Onlar meclislerinde kanunlar yapıyorlar. Onlar Allah Azze ve Celle'ye kafa tutuyorlar. Onlar konuşmalarında işte kanun koyucu şöyle dedi diyorlar. Bunu söylerken milletvekillerini kastediyorlar. Mahkemeleri kastediyorlar. Allah'ın mülkünde bir şey eksiliyor mu? Hayır. Hiçbir şey eksilmiyor. Onlar kendilerine zarar veriyorlar. Allah'a zarar veremezler. Dolayısıyla ayların, günlerin, vakitlerin yerlerini değiştirmek de ancak insanın kendisine zarar vermesiyle olur. Yoksa güneşi durduramazlar. Geceyle gündüzün yerini değiştiremezler demek istiyorum.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.